Bugün sizlerle birlikte Playmods nasıl indirilir göstereceğiz.
Evet arkadaşlar.
Yanımda Yusuf var. Hemen Google'a giriyoruz.
Girelim.
Allah. Google'a Playmods yazıyoruz arkadaşlar.
A P K yazıyoruz.
Playmods A P K yazmasanız da olur. Playmods diye bir site çıkıyor. Buna giriyoruz. Playmods hileli uygulama arkadaşlar. Hileli şeyleri indirmek için. Toca Boca da var evet içinde. Hemen şunu geç. Bu mesajların hepsi yalan oluyor arkadaşlar. İndirmek şu tekrar indire basıyorsunuz. Buradan açıyorsunuz. Ben de yüklü olduğu için indirmeyeceğim. Sonra açıyorsunuz. Böyle. İçinde Toca Boca, e, Stumble Guys gibi tarzı oyunlar var. Mesela biz Ark'ın hilelerini göstereceğiz. O yüzden yani güzel. Güzel bir uygulama. Neredeyse her oyunun hilelisi var. Ama ben şunu bulamadım. Rise of Kingdoms. Bunun hilelisini bulacağım ve arkadaşlar size göstereceğim. Dünyanın en zor şeyi. Çok zor abi bunun hilelisini bulmak.
Dur sana göstereyim.
Yani bil, hilelisini bulmayı bilenler varsa lütfen ama lütfen şey yapsınlar.
Dur bir şey bakacağım.
Yorumlara yazsınlar.
Çok. Neyse. Tamam.
Yani.
Şimdi arkanın yüklenmesini gösteremiyor.
Hayır. Bu videoda Playmods'u tanıttık. Rise of Kingdoms'ı da belki başka oyunla, uygulamalardan gösteririz. Hmm, ne yapalım? Şimdi.
Arkı tanıtalım.
Hayır, Ark'ı tanıtmayacağız.
Ne ki?
Ee, bir de Happy Mod'un indirilişini göstereyim size arkadaşlar.
O da aynısı yapayım.
Aynen. Hemen şöyle şura. Şuraya Happy Mod yazıyoruz. İndir A P K yazıyoruz. Şöyle ilk çıkan siteye giriyoruz. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. İndiriyoruz bunu. Buradan indiriyoruz. Bu ne kardeşim? Pardon pardon. Benim beyin gitti. Buradan ne yapıyorduk? Bir saniye arkadaşlar, geliyorum. Arkadaşlar ilk siteye girmiyormuşuz. Buna girelim. Bakalım bu oluyor mu?
Evet arkadaşlar, buradan A P K indire giriyoruz. Buradan geliyor zaten, direkt ayrıntılara giriyoruz.
Hı.
Ayrıntılardan HappyMod çıkınca indiriyoruz. Ve bu da çok güzel bir uygulama. Bir saniye. Evet arkadaşlar, açıldı. Dediğim gibi çok güzel bir uygulama. Mesela Nus. Bunda yokmuş. Sadece Play Store'da olan uygulamaların hilelisi var. Mesela mesela ne diyeyim? Mesela e,
Hı. Abi.
Minecraft. Minecraft demeyeyim de Raft Survival. Mesela çok güzel bir oyun. Bunun hilelisini indirirseniz eğlenirsiniz bence. Yani hileli indirmeyi sevmeyenler de kendisi oynar. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Bye bye.